Evet, yeni bir günde herkese hayırlı sabahlar. Yeni bir güne Bismillah diyelim. Ben Ersin Keskin, Konya Cihanbeyli Çimenköy'ünden bu videoları sizlerle paylaşıyorum. Şimdi bugün duvarımızın kalıbına başladık. Yarın kolonları dolduracağız Allah'ın izniyle, malzememiz bugün gelirse. Ustamız Hamit e, ölçüyor, biçiyor. Bize tarif ediyor. Biz de yapıyoruz. Bakalım e, işin içinden çıkabilecek miyiz? Hep beraber görelim. Ölçelim bir ne kadar. Gel. Hadi gel. Evet, birazını çaktık. Kalıpları. Kolonları dolduracağız. Şimdi Yılmaz'la da tamam biliyorum. Yılmaz'la da kalanları yapacağız. Yılmaz geldi. Bunları da oturmak için böyle yaptık. Buralara tahta vuracağız. Böyle şöyle oturmak için. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Hele bir şunları yapalım. Ee, bakalım inşallah Yılmaz'la o demiri halledebileceğiz. Yılmaz dur bir orayı ölçelim. Ölç bakalım şurayı, dur. En geniş olan yeri neresi? Yukarısı. Tut.
Vara otuz otuz santim yirmi dokuz.
otuz. Na na na. Hayır. Öyle değil. Dur.
Gel.
Ha şöyle tut bakalım. otuz dört yeterli. otuz dört yeterli. Oraya. Yani iki tane yirmilik vuracağız mecburen. yirmilik yok zaten tahta. yirmilik diyorlar ama tahta yirmilik değil. Tahta on yedilik. <clears throat> Kiraz ağacımızı kestik. Çünkü kurumuştu. Bunu da keseceğiz. Bu da kurudu. Bayağı kurudu. Mecburen bunu da her sene kuruyor. Bunu da keseceğim. Fındık ağacının iyi gelişmesi için. Son hız devam ediyor. Babamla Yılmaz kalıbı çakıyorlar. Şimdi Yılmaz'la bu ağacı indireceğiz. Fındık ağacıyla iç içe girmiş olmuyor. Her sene kuruyor. Herhalde fındık ağacı güçlü ona göre. Her sene bir yerini kurutuyor. Biz de yerine yeni ağaçlar şu araya dikeceğiz Allah'ın izniyle. Öncelikle bir şunu keselim bakalım. Doğrayalım.
Evet, ağacı kestik. Şimdi yine ineklerin vakti geldi. Ağaç dediğim gibi artık kurumaya mahkumdu. Devamlı her sene kuruyordu. Biz de o yüzden bir dakika Yılmaz. Kestik. Yerine yeni ağaçlar dikeceğiz. Benzin bitti motosikletimizde. Benzini dökeceğiz Yılmaz. Rüzgar şuraya götürelim, orada bırakalım. Evet. Kör ineğimizi yüklüyoruz. Kör ineği verdik. İyileşeceği yok. Koyun hastalığına yakalanmış. İyileşme durumu olmadığı için satıyoruz. Ahmet Erdoğan aldı malımızı. Hayrını görsün. Evet, bugün beton atımına devam edeceğiz. Kolonları atacağız. İnekleri dün verdik en son. Şimdi Fevzi amcayla Yılmaz beton karıyor. Ben onların yanına gidiyorum. Hava bugün de güzel, soğuk. Da yok. Dur. Şimdi Fevzi amca onların yanına gideyim. Sağ olsunlar, yardıma geldiler yine. Şimdi galiba mi acaba? Biraz su atalım. Çok katı olmasın. Evet, beton karmaya devam. Adamca da kepçede boşaltıyor. Kolonları dolduruyor. Hava otuz sekiz derece. Çok sıcak gerçekten. Güneş tam başımızın üstünde. Ama bugün burayı bitirmek zorundayız. Çünkü çok işlerimiz var daha. O yüzden biraz acele etmeliyiz.
Hüseyin dayı adam gölgede yatıyor. Biz de güneşte çalışıyoruz. Yapacak bir şey yok. Can sağlığı olsun da her şey kolay. Her şey yapılır. Aleyküm selam hocam.
Apkaca. İçindeki.
Elhamdülillah hep işte sürmüştü.
Sırmaçı maşallah keyfi.
Oğlum mukası baya Samet.
He.
Samet her rotu çok nandani bir kasik miro çapkır Samet.
<laughs> İro ne cu? Allah Allah. Şıkkı.
He?
Neyse Emeci. Kadar basit. Diye da yapalım. Ne olacak yani? Bir iki şeyler basit. Bir, iki, üç kalan boş olanlar. He. Verecek gem tefikri. Neyse. Vay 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 vallahi. Yanıyor yanıyor. Yılmaz tamam. He?
Abi tijini.
Evet, kolon bitti. Kolon işi bitti. Kolonları doldurduk. Şimdi şapka kaldı inşallah. Yarın da şapkayı yapmaya çalışacağız. Traktörümüzü yıkadık. Yaylada biraz işlerimiz var. Onları da halledip artık gübre yüklemeye gideceğiz. Kuşça'dan birkaç müşterimize gübre atmaya gideceğiz inşallah. Şimdi çay içmeye gidelim. Hadi bakalım. Sonra da yayla yolcusu kalmasın. Evet, sıcak mıcak dinlemeden geldik bu sefer balyeleri ahıra çekme zamanı. Burayı biraz boşaltacağız mecburen. Yalalım şunu. Yine Allah razı olsun kepçe yardımıyla yapıyoruz bu işleri tabii ki. Kepçe olmazsa olmaz. Bu işler kolay olmaz. Şimdi oradaki işleri bitirdik. Balyelerimizi çektik. Traktörümüzden yağ akıyor. Şimdi onun problemine bakacağız. Bakalım neyi varmış. He. Temosan. Ederi. He? Ederi. Allah. Zor. Yağ akıtıyor. Bayağı yağ akıtmış. Ona bakacağız. Ev yaramış ne? Ya temez sayın belki. Vallahi. Ver ver ver. Gel gel. Çıkmaz ama tecrübelerim diyor. Na na me. Hop hop. Tecrübelerim diyor çıkmaz diyor ki. He? Allah Allah. Ha, mesafe varmış ya. Finlandiya'dan gelen remork. Böyle kapalı. Aha. Elazığ'a vurdu vallahi. Tecrübelerim yanıldı. Bunun yağ akıtmasına bakacağız. Nerede yağ akıyor? Oraya bakacağız.
Bunlar çoktandır bir iş yapmıyoruz. Tamam tamam. Bes bes. Yeter yeter.
Hacı ci desti ben orada. Ha, avra. Desti xu yalnız.
Aa, acı meke.
Oray oray.
Orada te. Ya freni.
Freni.
Ha. Yani kesin ora.
Ora ana minak damlek rica derkiler.
Bura bura. Oray ora pırşalla.
Allah Allah. O fren yeri de. Dur bakalım. Hadi hadi hadi. Traktörleri temizleme zamanı. Garajı biraz düzenliyoruz. on beşten sonra on yedi geliyor. Şey on sekizden sonra on yedi geliyor. on altısı yok bunun. O da bir yerlerdedir elbet. İkisini temizliyoruz. Şimdi bir buraya bakalım. Vay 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 vay. Evet, Ömer amca bugün Orki babanın koyunlarına bugün o çobanlık yapacak. Gider miyim gitmez miyim onu Allah bilir. Traktörleri tamamladık, inekleri sağıyoruz. Dün gece saat on ikide beyaz ineğimiz doğurdu. Şimdi de onları sağıyoruz. Birazdan da onları bitirip tekrardan bırakacağız. Dediğim gibi Ömer amcanın yanına gider miyim gitmez miyim Allah bilir. Şimdilik planda yok ama olunca da büyük ihtimal giderim Ömer amcanın yanına. Şimdi kedilere süt tabağı buldum. Buna bir süt doldurayım. Tamam. Tamam tamam. İyi yine iyi.
Hı.
Daha var. Neyse bu biraz bir yesin. Ondan sonra öbürlerine götürelim.
Ee, bunları karnını doyurmak benim görevim. Asil görevim. Dur. Bunlar senin kardeşin, niye kızıyorsun? Büyüğü kızıyor, kıskanıyor. Piş, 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 piş. Yeni yetme kedilerimiz. Yeni avcılarımız diyelim. Bunları inşallah kendimize alıştıracağız. Şu biraz vahşi, şu siyah, şunlar ikisi. Şu güzel yanımıza geliyor. Şu biraz gelmeye çalışıyor. Şunlar ikisi biraz vahşi. <laughs> Ne güzel yiyorlar ama. Yeni doğuran ineğin sütü bu. Ondan böyle sarı. Gün geçtikçe artık beyazlaşmaya başlayacak sütü. Evet, elmaları topladık. Düşen elmaları şimdi ineklerimize verelim ki süt yapsınlar. Bir de vitaminini alsınlar. Bitiremediler ha. Demek süt çokmuş. Şimdi ineklere dökelim bir bakalım. Uf, yorulduk vallahi. Bugün bayağı yorulduk. Bayağı iş vardı. Hadi Yacu, hadi Yacu. Elmaları topluyoruz. Düşen elmaları. Biraz küflenmiş. İşte artık nasıl olursa düşen elmaları topluyoruz. İneklere veriyoruz. Raco da bu arada elmasını yiyor. Tuğsunum benim. Ben bu ne lan, bunu neye bakmış? Sahtekar. Bir elke daha topladık. Hacı Ömer amca bugün eski mesleğine döndü. Aslanları almış gelmiş.
Ay.
Vay vay. Bali. Koyunların yanına geldik. Hacı Ömer amca bugün Orki babanın yerine teşrif etti koyunları. Koyunlar bugün bir bayram etsin. Orki baba.
Yer yer yer. Bunu bana büyük büyük.
Allah Allah. Ne var diyeke çiru?
Pır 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 pır.
Navi vi çiru?
Karo.
Pero va tepere.
Aha. Kır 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 kır. Uhu.
Hayır.
Ne?
Uçuk nizam.
Misafirimiz de geldi.
Va
Valla
Nuri
yeki.
kete.
Ateş.
Va yeki Nuriyete.
Yemini.
Eh, no no.
Yamını yamını. Var ister baş.
<laughs>
Vallahi inarım.
Eski çoban çayını da demledi.
Ersin cika
Şey.
Cika.
Çıkı. Evet, yemeğini. Eski çoban yemeğini yiyecek.
Hem ne khosam zehirlenmiş bin hem cali pırver xo.
Evet.
Ersin Nuri gibi şimdi.
Eski arkadaşını da getirmiş. Eski çoban arkadaşını.
Va çi? He alatrika gera nendu xo. Diyor kılıka xalı şamı.
Çekirdek.
Ne ro yedek.
Ha.
Ha.
Lere kılık yek ne?
Ha?
He? Ha.
Na na kaci.
Ha.
Ah severdi. Royurayam kürkürün.
Valla Kemal perişan.
Rami kul. Maci tıştık evi vanda nekra psixalti. Yebe to çu yebe te her tıştık me vanda kir.
Selam suya mistin.
Va çiru?
Sıfır altıya mal. Kefen açı. <laughs>
Ya bu Mesela çıkını. Vallahi ora mugo ne meki mugo azat nek mekala ala evim. Yani kuliyo dahatım mugo evjiyat. Mugo emetlek meka bavini gerek emin De vallahi.
Azama tara zagar di. Günde yek.
Eki.
Ha sonra yek ohoy. Me yalnız işte.
He evet rejiki yoksa.
Ha.
Ya günde mevru.
Ne
He ro ro limuzine ro.
Ora erdim
He?
Limuzine.
Dar dur revi tamam.
samara iferi bu. Ye dudi işte.
Ha sonra dü acayip ter pısmıska.
Allah Allah.
Valla şoy bana verdi bu.
Ya. Orki babanın yaptığı yemek ya.
Çiğ kebap.
Kavurma.
Hayır.
Ciğerin ciğer.
Tüh.
Ciğer.
Va.
Ne valla.
Allah.
Neyse. Sonuçta çobanına bakıyor yani.
Hayır.
Adam bakımı iyi.
Merek her goşt kuy vallahi.
Yani bakımı güzel maşallah.
Vallahi ro.
Orki babanın bakımı güzel.
Helal olsun.
Orki baba bugün istirahate yatıyor.
Biraz
Peki peki dikkat ki.
Tavşan kanı içiyor Apo. Boynu tutulmuş. Selvi boylum. Vay anam anam anam.
Mısır yiyeceğiz çölde, közde. Mısır yapacağız. Süt mısırı yani yiyeceğiz anlayacağınız. Tadı da güzel olacak inşallah. Hadi bakalım. Ateşi yaktık, mısırları attık. Apo hastalandı. Burada hastaneye götürebiliriz.
Ersin ambulanslara telefon kro.
Oh.
yüz on iki lira telefon. Ben böyle gorlanı. Onu
He. Haydi buradan. Ha? Ha.
Ersin Mekşini kameri valin bana.
Mısır.
Ayıp mesela mezun.
Gemis valla.
Merve go bavi nav kozi.
Bu sen abi ne?
Naro çarım penc. Bu serde penc kaynak herhalde. Ana o.
Kan sevka.
Ne de o jerde tanışlamış.
Ersin bana kalkır kenan.
Bu kadar.
Apo hasta. Koyun hevesi gitti.
Apo devam iki katında pesen hoş geldin.
<laughs>
Oyun hastalığı mı tutuyor ne?
Brusella herhalde.
Çaçata sepe aca çaçata mısırayı.
Vallahi mısır.
Vallahi Muhammed.
Olmamış mı şimdi? Lokum gibi oldu işte.
Kadırıyorum çumal ahır.
Koyun bu nasıl yapar?
Yani yani.
Alatrik. Bu alatrik yapırmadan yapu. Vallahi Orki baba.
Amca bana küçük nerede amca dahi.
Eski çoban eşeğini yükledi. Eşeğini yükledi.
Karşıdan bana
Vay vay.
Evet, bu videoyu da böyle bitirelim.
Ne?
Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.
Yok yok. Hadi şef serve hoş.
Hadi hayırlı akşamlar.